Said Nursi Hazretleri bizim gördüğümüz alametlerinden, uslubundan, hayatından, yaşından veli bir şahıstır. Ehli velayettir. Gözüyle görmediği bir şey de anlatmamıştır. Anlattıkları da hepsi doğru çıkmıştır. 79'daki olayları 71'deki olayları söylemiştir. 79'daki olayları söylemiştir. 97'deki olayları söylemiştir. 2001 yılını söylemiştir. 2010 yılını, 2021'i söylemiştir. Bunların hepsi çıkmıştır ve çıkmakta devam ediyor. Bunu söylerken tabi hadise dayandırmakla beraber bazı velilerde zamanın dışına çıkma olur. Yani zamanın dışına çıkarır Allah onu. O zamanı bir bütün olarak görür ve bütün olayları anlatır ve aktarır. Bu Resulullah'ta da olmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer peygamberlerde de olmuştur. Allah bazı veli kullarına, peygamberlere gaybı açar, bildirir. Allah'ın bildirmesiyle onlar da bize bildirirler. Hicri 1400'ü söylerken hadislere de dayandırarak söylüyor. Yani hadislerde de vardır Hicri 1400 yılı. Çünkü ümmetin ömrü zaten Hicri 1500'e kadardır. Yani yine bu Suyuti'nin hadislerinde vardır. Yani biz Hicri 1430'dayız. Yani bu 70 yıllık devre içerisinde her şey olup bitecektir. Yani fazla bir şey yok. Fazla bir zaman yok. Hicri 1506'dan sonra bozulma olacak diyor Said Nursi. 1545'te de diyor Allahu alem kıyamet kopacak diyor. Ama bu Suyuti'nin izahlarına da Taberi'ndeki izaha da uygun. Elmalı Hamdi Yazır'ın izahlarına da uygun. Ve diğer ehli sünnet alemleri mesela İmam-ı Hanbel'in, Hanbeli mezhebi kurucusu İmam-ı Hanbel'in izahlarına da uygun. Bütün ehli sünnet uleması ittifak halindedir Hicri 1500 konusunda. Ve zaten bunu insanlar, yaşayan insanlar görecektir. Hicri 1500'den sonra bir bozulma olacaktır. 3 inkılabı azime olacak diyor Said Nursi Hazretleri. Yine zamanın açılmasıyla bunları görmüştür. Allahu alem. Ve bunun sonucunda insanlar çok şiddetli bir bozulmaya uğrayacaklar. Hicri 1545 yılında da diyor Allahu alem kıyamet kopacak diyor. Bütün dedikleri doğru çıktığına göre, hadislerin tamamı doğru çıktığına göre, çünkü Mehdi devrinin bütün hadislerin tamamı çıkmıştır. Son mesela şu kuyruklu yıldızın çıkması, hilal şeklindeki olan kuyruklu yıldızın çıkması çok büyük bir mucizedir. Tam Resulullah'ın tarif ettiği gibi olay oluşmuştur. Ve yağmurların kesilmesi de aynen tarif ettiği gibi oluşmuştur. Yağmurların bollaşması da aynı şekildedir. Ve diğer hadislerde zaten ahir zaman alametlerini öğrenmek isteyenler harunyahya.org'a girerlerse çok kapsamlıdır. Tamamı ispat edilmiştir, belgelerle izah edilmiştir. Ve hepsinin çıktığını görüyoruz. O zaman Said Nursi'nin Hicri 1400 demesinde hadislere de dayandığını görmüş oluyoruz. Dolayısıyla Resulullah nasıl gaybı biliyorsa Allah'ın bir velisi olarak Resulullah'ın hadislerinden feyzini alan Said Nursi Hazretleri de gaybı Allah'ın bildirmesiyle bilebilir ve bildiğini de göstermiştir inşallah.